otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş, Pazar sıfır sıfır on yedi güncelleme tarihi, otuz bir Ağustos iki bin yirmi beş beş elli sekiz. Galatasaray Süper Lig'in dördüncü haftasında sahasında Çaykur Rizespor'u ağırladı. Sarı Kırmızılılar Davinson, Osimhen ve Icardi'nin golleriyle maçı üç bir kazandı. Okan Buruk ve ekibi yoluna dörtte dört ile devam ediyor. doksanıncı dakika. Galatasaray'da golü atan isim Mauro Icardi. Savunmanın kaptırdığı topta Sallai topu kazanan isim oldu. İçerideki Icardi'yi gördü ve tecrübeli golcü topu boş ağlara yolladı. yetmiş sekizinci dakika, Osimhen gole yaklaştı, Eren Elmalı'nın ortasında Osimhen kafayı vurdu. Top üstten out'a gitti, haberin devamı, yetmiş üçüncü dakika, Rizespor farkı bir e indirdi. Günay'ın kısa düşen pasında Torreira topu kontrol edemedi. Seken topla buluşan Varizanovic'in golüyle Rizespor farkı bire indirdi. altmış altıncı dakika, Galatasaray'da değişiklik, Galatasaray'da Mario Lemina oyundan çıktı, yerine Mauro Icardi dahil oldu. altmış beşinci dakika, Galatasaray farkı ikiye çıkardı, sol kanattan gelişen atakta Abdülkerim Bardakçı ceza sahası içine doğru ortasını yaptı ve Osimhen kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi. Haberin devamı, elli sekizinci dakika, Galatasaray gole yaklaştı, Yunus'un ara pasında Sara sol çaprazdan kaleyi denedi, top kaleci Erdem'den oyun alanına döndü. elli üçüncü dakika, Rizespor kart gördü, Torreira topu kazandı ve hızlıca Osimhen'in önüne attı. Ardından Ali Kulov müdahalesiyle atağı kesti ve hakem sarı kartını çıkarttı. kırk sekizinci dakika, Galatasaray etkili geldi, Roland Sallai sağ kanattan hızla getirdiği topu içeride bekleyen Osimhen'e yolladı. Osimhen dar açıdan topu out'a yolladı, haberin devamı, kırk beşinci dakika. İlk yarı sona erdi, mücadelede ilk yarının son düdüğü çaldı. Galatasaray ilk yarıyı Rizespor karşısında bir ila sıfır önde kapattı. kırk beşinci dakika, Rizespor ofsayta takıldı, Leroy Sané'nin top kaybında Rizespor Sow ile golü buldu ama bir kez daha ofsayttan iptal edildi. kırk birinci dakika, Galatasaray ikinci gole yaklaştı, Yunus sol kanatta aldığı topu içeriye çevirdi ve ceza sahası içindeki Osimhen'in şutu out'a gitti. Haberin devamı, otuz dördüncü dakika, Rizespor'un golü iptal edildi, Çaykur Rizespor'un etkili atağında ceza sahasında topla buluşan Laçin'in şutunda top ağlara gitmişti. V A R kararıyla ofsayt nedeniyle gol iptal edildi. yirminci dakika, Galatasaray öne geçti.
Gabriel Sara'nın kullandığı köşe vuruşunda Davinson Sanchez kafa vuruşunu yaptı ve takımını öne geçirdi. Bu gol Galatasaray tarihindeki dört bininci gol olarak tarihe geçti. on sekizinci dakika, Okan Buruk maç öncesinde yayıncı kuruluşa şöyle konuştu, tam takımız. Ufak tefek arızalar oluyor, eksikler oluyor. Her otuz altı takımın ne kadar iddiası varsa bizim de iddiamız var. Hedef tabii ki, üst tura çıkmak. İyi bir Şampiyonlar Ligi serüveni geçirmek istiyoruz. Orada oynamaya açız. Gidebileceğimiz yere kadar gitmek için istekliyiz. Transfer dönemi, dünyadaki her teknik adam için zor geçiyor. Gitmesi gerekenler, almak istedikleriniz bu dönem herkesi etkiliyor. Transfer döneminin en iyi şekilde bitirmek isteriz. Ayın ikisine kadar süremiz var. Doğru transferler yaparak bitirmek istiyoruz. Wilfried Singo hazır şekilde geldi. Kadroya aldık, maçın gidişatına göre karar vereceğiz onunla ilgili.